Dereköy Mahallesi ile Görece Mahallesi arasındaki Çakallar mevkisindeki dereden geçmeye çalışan araç, yağmur nedeniyle debisi yükselen derenin sularına kapıldı. Aracın derede sürüklenmeye başlamasıyla araçtaki beş kişiden üçü kurtulmayı başarırken iki kişi sel sularında kayboldu. Araçtan kurtulanların haber vermesi üzerine olay yerine gelen çok sayıda ekip arama kurtarma çalışması başlattı. Araç olay yerinden yaklaşık sekiz yüz metre uzaklıkta bulunurken şartların zorlaşması üzerine ekipler aramayı ara verdi. Öte yandan iki mahalle arasında polis ekipleri de nöbet tutarak başka kişilerin dereden geçmesine izin vermedi. Uzun süren aramalar sonucu talihsiz iki kişinin cansız bedeni bulundu. Karşıyaka'daysa sahil bandında bulunan sitelerin bahçeleri deniz suyuyla dolarken site otoparkı ve yol kenarındaki araçlar da su içinde kaldı. Olayın ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri siren çalarak vatandaşları uykusundan uyandırdı. Siren sesiyle uyanan bazı vatandaşlar araçlarına koşarak otomobillerini kurtarmaya çalıştı.